Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FİFA yirmi iki'de hafta sonu liginde kalan maçlarımızı yapacağız arkadaşlar. Ve sonra ödüllerimizi, e, pikleri sadece açacağız. Arkadaşlar Icardi'nin S B C'si gelmiş. dört dört orta orta. Oo, çok enteresan bir kart ya ama bu kart da dönemez ya. Çevik, yani çevikliği seksen. Dribbling iyi ama çevikliği seksen. doksan dokuz atak pozisyonu, doksan altı bitiricilik. P S G için çılgın bir kart aslında ama yani çevikliği problem etmeyeceksiniz. Bu kartı yapabilirsiniz arkadaşlar. seksen üç, seksen dört ve seksen altı. Yani kart fena durmuyor ama bir tek çeviklik problemi var. Onun dışında bir şey gelmemiş sanırım. Günlük görevler gelmiş. Bu görevler arkadaşlar kaçırmayın. Hiç yani ihmal etmeyin. Aa, yine gelmiş. Forvet yükseltmesi, orta saha, defans. Bunlar hep gelecek zaten. Bunları da kaçırmayın arkadaşlar. Oyun para sömürecek bizden bu süreç zarfında iyice. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan başla. Oo, bu arada bu gelmiş arkadaşlar. on üç günü var. Temel ve orta ikon oyuncu seçimi diyor. seksen, seksen yedi, seksen sekiz, seksen yedi. Ee, aslında on üç gün olması güzel bir şey arkadaşlar. Biz paket açtıktan sonra şey yapabiliyoruz çünkü. Ee, <clears throat> yani oyuncumuz bayağı olacak. Değerlendirebiliriz. Güzel bir S B C gelmesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videodaki ilk maçımızı lanetli ile açıyoruz. Zaha var. Ee, enteresan oyuncular var. A var var. Lanetli var zaten. Bakalım neler olacak. Van Persie. Mbappe. Kaptı. Mbappe Latin. Dakika bir gol bir. Mbappe. Varane Allah cezanı versin Varane. Allah cezanı versin senin. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Mbappe. Van Persie. Mbappe cezası. Mbappe Latin. iki iki. Mbappe iyi yere. Klaus. Klaus. Pas. EUSEBIO. üç iki yapıyor Karakarta. Theodor. Klaus. Mbappe. Theodor vur. Theodor gol. dört üç yapıyor Beşiktaş. Theodor. Al işte bu ne? Mbappe. Mbappe Latin. beş beş hadi Beşiktaş.
Evet arkadaşlar, Renato Sanches'le kalan on maçı oynayacağız. Umarım iş yapar. Evet, Joshua Kimmich var. Haaland var. Tam bir Alman aşığı. Bakalım neler olacak. Bak her şeyimle kapattım orayı ya. Ama Van Persie, EUSEBIO, Mbappe ve Pablo Lotti. Bakın ve seyredin. Ya! Van Persie! Uçan Hollandalı. Gole gidiyor. Penaltı! Şule ve sarı kart. Kırmızı kart vermezsin zaten. Şule gol! üç iki yapıyor işte. Şule. Derken EUSEBIO kafa gitti. EUSEBIO. EUSEBIO. Neuer. Kale boş vur. Mbappe Latti. dört iki yapıyor Beşiktaş ve rakibi çıkartacak. Evet arkadaşlar. Sıradaki rakip Hacı var. E, Emir, Emir de var videoda bu arada kuzenim. Hacı var. Hacı'yı sever. Lionel Messi var. Bakalım neler olacak.
Selamünaleyküm. Hıçkırık tuttu da ondan böyleyim.
<laughs> EUSEBIO. Mbappe'ye doğru. Mbappe göz kontrol. Vur. Mbappe Latti. bir sıfır yapıyor arkadaşlar.
Bakın ve seyredin. Bakın ve seyredin.
<laughs> Dedim demişim kendi kendime. Messi bak işte.
Eyvallah eyvallah.
Ben ne yapayım da Mbappe Latti. iki bir yapıyor arkadaşlar. Lewandowski, Renato Sanchez. Ya oğlum çok pas hatası yapıyorsun sen ya Renato Sanchez.
Daha yeni geldi kardeş lan.
Hayır ananı satayım. Geri zekalı. Renato Sanchez'in yüzünden yedik ya. Aslında çok iyi gözüküyor lan. Oğlum bir şey var ama lan benim oyuncularda. Kardeş bugün öğlen de oldu anca. Ananı satayım. Bak abi çok yavaş davranıyorlar ya. Evet arkadaşlar sıradaki rakip o Beneder var, Kelsi'den var. Mbappe'ler var, bakalım neler olacak. Başımız belada. Böyle geliyorsa çok sakat oluyor zaten. Van Persie, Alessandrini. Alessandrini. Sonunda be. bir bir yapıyor arkadaşlar.
Açılsın.
Kardeş. Anasını satayım. Ya bu kart bayağıdır var normal şey olarak. Kartın gerçekten hani çok yakındım yani on dört galibiyete. Süper.
EUSEBIO. Vur. EUSEBIO. Derken tam atıyor golü üç üç.
Yok.
Klaus. Lan.
Adamlar var, senden mi var?
EUSEBIO. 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 Okocha Mbappe. Mbappe gole gidiyor. Mbappe Latti. Mbappe Latti.
Mbappe.
Beşiktaş beş dört yaptı.
Mbappe.
Evet arkadaşlar, sıradaki rakip o Karman Çuman yapmış. Kovacic var. Hakim Ziyech var. Keita var. Tüm S B C'leri yapmış neredeyse. Bakalım neler olacak. Sanchez.
Allah.
EUSEBIO. Mbappe Latin. At şunu.
Açla.
Mbappe Latin. Bakın ve seyredin, rakip çıkacak.
Mbappe.
Rakip çıkacak. Çıkacak. Ve rakip sıkıyor sayın seyirciler. on birinci galibiyetimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki rakip o Dinatale var. Makale Dinatale var, Makale var, Avar var, Abedi Pele'ler var. Bakalım neler olacak. Belli. EUSEBIO. Ya abi. Klaus. Pas. Mbappe abi, inanamıyorum EUSEBIO. EUSEBIO ve rakip gidecek. Ve rakip gidecek sayın seyirciler. Ve on ikinci galibiyetimizi alıyoruz arkadaşlar.
Rakip
İki maç.
gidecek.
Evet arkadaşlar, sıradaki rakip o pek alışkın olmadığımız oyuncular var. Rashford'un seksen sekizlik kartı, e, Cantona var. Kante'ler var. Bakalım neler olacak. Bir dakika kardeş. EUSEBIO gole gidiyor. EUSEBIO bir sıfır. Anne ne yapmışsın lan sen?
Orada.
Van Persie çok klas bir gol. iki iki yapıyor harekatı. EUSEBIO, Mbappe Latin. Allah senin cezanı versin. EUSEBIO gol kardeş. beş dört yapıyor Beşiktaş. Oo, değişik bir kadro geldi. Bayağı zor olacak gibi. Muhammed Salah headliner, Van Dijk headliner, Militao headliner, her şeyi dizmiş. Bu bakalım neler olacak. Be beğenmedim. Demek ki EUSEBIO. Kaleci saçma sapan bir hata yapıyor ve Beşiktaş bir sıfır yapıyor sayın seyirciler. Cancelo büyük hata çıkamadı. EUSEBIO, Mbappe Latin. Kara kartlar iki sıfır yapıyor. Yapma be. Çok basit dedik ya.
Mbappe. EUSEBIO. EUSEBIO. üç iki yapıyor Kara Kartal on kişide. Hayır, hayır. Hayır ya. Redor. Hayır ya. Alessandrini gol! dört üç yapıyor Beşiktaş seksen sekizde. Evet arkadaşlar, son maçlara doğru yaklaşıyoruz. O lanetli Benzema geldi. Messi var. Bayağı sıkıntı bir takım gibi. Muhammed Salah var. Bakalım neler olacak. Yanlış kapatıyorlar ya. Alessandrini çok klas bir gol atıyor. bir bir yapıyor Kara Kartal. Allah cezanı versin Kimpembe. Evet arkadaşlar, şu iki maçtan birini alsak bu iş bitecek. O Manchester United Sports diyor. Cantona, Puskás, Kovacic, Kante, Sterling. Baya karışık bir kadro. Bakalım neler olacak. Lütfen alalım artık şu bir maçı. EUSEBIO. Vur. EUSEBIO. bir bir. Direkt cevap geldi. Manchester United Sports'a. Evet arkadaşlar, son maça kaldık ne yazık ki. Umarım alırız şu maçı. Gerçekten yine sinir krizi geçirdim yani. Bir maçta alamıyoruz. Ronaldo, Kante, Butragueño, Messi var. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, son maç. Ronaldo, Best, Gelson Martins. Yine lanet bir kadroya benziyor. Umarım atlatırız arkadaşlar. Mbappe Latin. Mbappe Latin. bir sıfır yapıyor kara kartı. Rakip afalladı beğendi. Ne? Hayır, ne yapıyorum ben? Abi ben ne yapıyorum?
Evet arkadaşlar, gerçekten diyecek bir kelime yok. Yani bir puanla on dört galibiyeti kaçırdık. Şaka gibi. Son üç maçı alamadık. Yani bir tanesini alacaktık ama alamadık. Gördüğünüz yani öyle olaylar oldu ki arkadaşlar gerçekten ben acayip sinir oldum bu oyuna. Gerçekten yani böyle bir şey yok. Yani evet, şimdi pikleri kullanacağız. Sağ taraftan başlıyorum. Oyarzabal geldi. Bir tek Marquinhos da Hernandez şu an.
Kardeş.
Heh, hoş geldin kardeş. Oo, ha derken Emir'in şansı işte Theodor'u tekrardan getiriyor bize.
Hoş.
seksen altılı var, seksen yedili de geliyor Theodor. O kadar sinirliyim ki şu an sana anlatamam. on dört galibiyette bitiremedim. üç maçı kaybettim hepsini.
Allah Allah.
Evet. İşte Emir geldi tam yayına arkadaşlar ve Theodor'u çekiyor şansa. Theodor'un seksen altılı var, bizde seksen yedili de geliyor arkadaşlar.
Hangi?
Şimdi buradan karda kırmızı pik seçiyoruz, tamam mı?
Güzel.
Theodor, bu Theodor işte zaten.
Hı.
Theodor var, bir de Marquinhos en iyi şu an haftanın takımında yani bu haftanın. Bu bir tane kaldı. Buradan Marquinhos'u çekersek müthiş olur bizim için. üç, iki, bir.
Çek bakayım.
Hadi. Hadi be Marquinhos. Maalesef. Bastoni alıyoruz ama olsun arkadaşlar. Yine Theodor'u kurtardık. Elimizde seksen altılı vardı. seksen yediyi de çekiyoruz. Güncelliyoruz Theodor'u. Yani arkadaşlar gerçekten aşırı sinir bozucu bir haftaydı. Son maçlar. Ya on dörde bu kadar yaklaşmışken on dört alamadıysam ben daha hayatta on dört alamam. Bu hafta alamadıysam arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Theodor'u çektik en azından. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.